Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere puf puf çıtır çıtır muska böreği tarifi vereceğim. Gerçekten inanılmaz lezzetli. Sizleri daha fazla bekletmeden geçelim yapım aşamasına. Öncelikle 50 gram tereyağımı eritiyorum ve bir tane yufkamı masamın üzerine seriyorum. Üzerine gezdiriyorum tereyağını. Her yerine eşit gelmesi için yumurta fırçası yardımı ile sürüyorum. Ve daha sonra yufkamı ikiye katlayacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi ay şeklini verdim yufkama. Ve daha sonra bir rulet yardımı ile veya bir bıçak yardımı ile kesiyorum. Şöyle iki parmak kalınlığında veya 3 parmak kalınlığında kesikler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve daha sonra iç malzeme olarak ben peynir kullandım. Hatta tulum peyniri kullandım. Siz istediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. Patates haşlayabilirsiniz. Başka malzeme de koyabilirsiniz. Dediğim gibi damak zevkinize göre malzemeyi değiştirebilirsiniz. Şimdi köşeden alıyorum ve muska şeklini veriyorum. Bu şekilde çok kolay. Umarım detaylı gösterebilmişimdir. Üçgen şeklini her iki taraftan gelecek şekilde sarıyorum. Kenarda kalan parçaları bıçakla kesip düzeltebilirsiniz. Yapımı gayet kolay ve pratik. Hem görüntüsü çok güzel, yapımı da bir o kadar dediğim gibi kolay ve pratik. Mutfağa yeni gireceklerin bile gayet kolayca yapabileceği bir tarif. Eğer daha çok çıtır olmasını isterseniz bu yağın içerisine bir yemek kaşığı kadar sirke ve bir yemek kaşığı kadar un eklerseniz daha çok çıtır olacaktır. El açması gibi olacaktır. O şekilde de deneyebilirsiniz. Yine aynı şekilde bir adet yufkamın üzerine yağı gezdiriyorum ve yumurta fırçası yardımı ile her tarafın eşit gelmesi için sürüyorum. Ve yine ortadan ikiye katladım. Ay şeklini verdim. Bir rulet yardımı ile yine kesikler atıyorum. Tekrardan aynı işlemleri yapacağız. Ben toplamda 3 yufka kullandım. Hepsini bu şekilde peynirli yaptım. Dediğim gibi dilediğiniz malzemeyle de yapabilirsiniz. Bu şekilde muska şeklini veriyorum. Gayet kolay ve pratik. Evet. Gördüğünüz gibi. Hepsini bu şekilde yaptım. Gayet kolay ve pratik. Kenarlarını bir bıçak yardımı ile kestim, düzelttim. Daha düzgün olması için şöyle bir ufak kalıntılar olabiliyor bazen. Şimdi bir tane sodayı kaseye alıyorum. Ve yaptığım böreklerimi içine bandırıyorum ve yağlı kağıt serili tepsime alıyorum. Hepsini aynı şekilde gördüğünüz gibi bandırıyorum ve yağlı kağıt serili tepsime alıyorum.
Soda daha çok çıtırlık verecektir. Puf puf kabaracaktır. Çok güzel bir lezzet katacak gerçekten. Puf puf kabarmasını sağlayacak ve çıtır çıtır bir lezzet katacak ortaya. Şimdi bir tane yumurta sarımı ve bir yemek kaşığı yoğurdumu ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. Üzerine süreceğim. Daha lezzetli oluyor. Yoğurt ve yumurta siz de deneyebilirsiniz. Şimdi hepsine sürdükten sonra önceden ısıtılmış 190 derece fırında üzeri çıtır çıtır kızarana kadar pişireceğim. Fırınınızın önceden ısıtmaya özen gösterin ki çıtır çıtır kızarsın ve kabarsın. Evet, artık böreklerim hazır. Puf puf çıtır çıtır oldu gerçekten. İnanılmaz lezzetli oldu. Bu tarifimi mutlaka ama mutlaka deneyin. Herkese tavsiye ediyorum. 5 çaylarınızın yanına, kahvaltınızın yanına çok güzel olacaktır. Bu şekilde kızartmadan, pişirmeden buzdolabında da saklayabilirsiniz. Buzluk böreği olarak da geçiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.